Birilerinin senin yokluğunla sınandığını görüyoruz. Gel bakalım bu kişiler kimlermiş. Aa, çok beklenmedik bir şey çıktı. Yani bu kişi sana hiç öncelik vermemiş ve açıkçası biraz şerefini namusunu iki paralık etmeye çalışmış. Bak, iki paralık etmeye çalışmış. Hep bir sinsilik bir şey var. Yani diyorsun ki kardeşim, gözüküyor yani senin ne hissettiğin. Sürekli enerji gönderiyorsun. Ya kabak gibi ortada aramızda telepatik iletişim dönüyor. Sen neyin tribini yaşıyorsun dediğim birisi var burada. Ve bu kişi seni aklından hiç atamıyor, iyice ele geçirmişsin. O mahvolmuş. Yani seni düşünmemek için kendini çok işe vermiş. Yani seni düşünmemek için kendini o kadar fazla kez işe vermiş ki artık kendini işe verdiğinde de seni hatırlıyor. <laughs> 1.33'ü gördüm, senden kaçamıyor artık bu kişi. Ve bence ayrılığınızın kafası buna daha yeni gelmiş. Bakalım başka seninle ilgili ne düşünüyormuş. Ya şey duyuyorum resmen. Ya Rabbim umarım nasip eder de o bana mesaj atar. Neyse ben işime gücüme bakayım, yani hayat devam ediyor. Diye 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 yani bir hareket olduğu yok. Hani bu yani umarım mesaj atar, umarım mesaj atar. Rabbim sen büyüksün tarzına ki süreci artık şuna dönüşmüş. Yani telepatik anlamda sana bağlanıp mesaj at, mesaj at, mesaj at, mesaj ata dönüşmüş yani. Takıntı yapmış artık. Yani harekete geçmek zorunda kalacağı bir noktaya çok yaklaşmış gözüküyor. Ama sorumluluk almak da istemiyor.
Ya niye sorumluluk almak istemiyor? Çünkü şu anda sana adım atarsa senden daha iyi birisi yok, gelmedi ve geleceğine dair bir düşüncem, inancım da yok. Demek istemiyor. Onu deyince sanki ipleri senin eline vermiş olacak. O kadar açılmak istemiyor sana karşı. Salak yapmayı tercih ediyor yani. Şirinlerin müziği kulağıma geldi. Sesim iyi olmadığı için söylemeyeyim dedim de. Bu konuyla ilgili bir işaret alabilirsin. Hani 3.54'ü gördüm. Şirin şirinlerle ilgili bir konu geçecek gibime geldi benim böyle. Biriniz böyle bir şey yaşadı ya da yaşayacak bence. Hani onun seni düşündüğüne dair bir işaret olarak gelecek bu düşünce sana. Neyse, ya geçmişteki durumlardan dolayı senin de bazı davranışların olmuş, bazı söylediğin şeylerden, sergilediğin duruştan. Bu kişi yıpranmış gözüküyor. O yüzden şu an adım atmak istemiyor. İstemiyor. Ama atmak zorunda kalacak. 4.41'i gördüm. Yani senin böyle bir duruş sergileyip kendi değerini bilerek geri çekilmen var ya ve sonradan da bu noktada doğru bir duruş sergilemiş olduğunun ortaya çıkması var ya, o ondan dolayı çok yıpranıyor bu kardeş. Em, yani ben kimseye benzemem. Benimle öylesine takılmak istediğinden dolayı pişmanlık duyacaksın. Bana layık olduğum değeri göstermedin. O yüzden ben geri çekiliyorum. Tarzındaki duruşunda haklı olduğunu ortaya çıktı ya, ondan dolayı onu kabul etmek istemiyor, salak yapmak istiyor. Na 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 yapmak istiyor. <laughs> Dayanamadım artık yani, beynimi ele geçirdiler. 5.32'yi gördüm, onu söylemeye başladığında da 5-5. Ya bu kişi sana kalbinin, seni onun kalbini kırdığını belli etmek istemiyor. Çok bariyerleri var yani. Diliyor ki sen onu böyle anlayama yani. Yani sen onun enerjisine gireme istiyor. Korkuyor yani.
Yani sana güven verici bir durum sergilemek istiyor. Hani onun zihninden geçen, bence o senin çok sezgisel biri olduğunu biliyor. Özellikle tarot bakan arkadaşlar varsa onun enerjisini okuduğunuzu düşünüyor olabilir. <laughs> Bunun farkında olabilir. 6.39'u gördüm. 369. Görüyor musun bu aralar çok? Onun zihninden geçen her şeyi görebilmeni istemiyor. Çünkü bazı süreçler geçiriyor. Bazen sana sinir oldu. Bazen senden korktu. Bazen seninle barış imzaladı. Bazen sana muhtaç oldu. Bazen başka birini düşündü. Bazen sen intikam almak istedi. Bazen böyle rezil olduğunu düşündüğü pozisyonlara, hallere, ruhaniyetlere, düşüncelere girdiği şeyler yaşıyor. Onları görmeni istemiyor kartlardan. Ya da sezinlemeni çok istemiyor. Güçlü görünmek istiyor bu kişi. Tek mevzu bu kişinin güçlü görünme çabası aslında. Her şey en başından beri zaten buydu. Böyle gidiyor şu anda. Peki arkadaşım nasıl bir beklentiye girmeli? Hani önümüzdeki süreçlerde bir hareket gelecek mi? Güç kartı ters geldi. Şimdi bu kişi alması gereken dersi almamış seninle ilgili olan sürecinde. Yani kontrol etme arzusunun ona kontrolü kaybettiren yegane şey olduğunu kabul etmesi gerekiyor. Çünkü uzandığında dinlenemiyor bu kişi. Ya rahat batmaya başlamış ona. Yani ben şu anda adım atmayarak rahattayım diye düşündüğü konfor alanı ona acı vermeye başlamış. Harekete geçmek zorunda kalacak. İster istemez zorunda kalacak. Yani böyle melek zorlamasıyla bir şey olacağını görüyorum. Bence bu kişinin hani şöyle bir huyu var. Öncelikle her zaman her birliktelik kurduğu kişiye ne kadar saygı duysa da ne kadar sevse de 8.38'i gördüm. Az ilgi gösteriyor. Bilerek böyle bir huyu var. Strateji yapıyor. Yani egosunu böyle tatmin ediyor. Önce o şekil baskılamak istiyor karşı tarafı. Yani bu kişinin senin hayatına gelmesiyle böyle bir enerji sana gelecek. Yani bunu kabul ediyor olman lazım bu kişiyi hayatına aldığında. Ara sıra egosunu tatmin etme amaçlı böyle bir şey hareketlere girebilir. İnatçı biri, geleneksel biri, tutucu biri. Saçma olsa da kafasının dikine giden biri yani.
Senin kendini seven bir yapın olduğunu biliyor. Senin yani neye layık olduğunu biliyor ve senin kendinin neye layık olduğunu bildiğini de görüyor. Burada kendini yontması gerekiyor. İşte alması gereken yegane ders bu. O seni umursamadığından ilgisiz davranmıyor. Senden iyisini bulabileceğini düşündüğü için sana ilgisiz davranmadı. O seni kontrol etmeye çalıştı. Kontrol edemeyeceğini düşününce de başkalarını denemeye çalıştı. Kontrol edebileceği birini arıyordu yani bu kişi. Bu kişinin kendi güvende hissettiği yerler kontrol edebildiği senaryolar. Ya bunu aşması gerekiyor. Aslında hiçbir zaman hiçbirimiz hiçbir şeyi kontrol edemeyiz. Anlık ölüm var yani, öyle düşünmek lazım. Yani ölüm çok önemli bir şey sembolize ediyor aslında. Adalet kartı geldi. Evet, çok teşekkür ederiz. Yani böyle dönüştürüyorum enerjileri dostlarım yorumlarken hani. Devam edelim. Yani bu aslında bu kişinin çoktan ezbere bildiği bir ders olması gerekli. Çünkü bu kontrol aşkından dolayı çok toslamış. Yani ilişkilerinde hep tosluyor. Çünkü yanlış anlaşılıyor. O dolaylı yoldan ben seni çok seviyorum. O kadar çok seviyorum ve hayranlık duyuyorum ki seni bana muhtaç şekilde görmeden e, sana güvenemiyorum. Çünkü sen o kadar çekicisin ve değerlisin ki benim gözümde elimden kayarsın, beni bırakırsın, beğenmezsen diye. Hani tapınacak kadar seviyorum seni. Yani başkasına gitmen, beni istememen, beni alt görmen şaşılacak bir durum olmaz yani. Ben seni çok beğeniyorum ama o yüzden de sana güvenebilmem için benim sana ara sıra kötü davranmam ve senin buna tamam demen gerekiyor tarzında. Yani altyapıda bu yatarak az ilgi gösteriyor. Sen anla diye anlamayanlarda da tosluyor. Kimse de anlamıyor. Bunun çünkü anlaşılacak bir yanı yok. Şöyle söyleyeyim. Seninle onun arasındaki bağ çok özel bir bağ.
Bu kişi seni atmaya çalışsa da aklından atamıyor hiçbir şekilde. Açılımın başında da konu buydu. Şu anda da konu gene bu olmaya devam ediyor. Konu direkt bu yani kontrol. Onun seninle ilgili, yani onun genel olarak hayatında, insan ilişkilerinde ve kendi ruh sağlığı için kontrol merakından biraz vazgeçmesi gerekiyor. Bunu bırakmaya teşvik edecek olan kişi sensin onun hayatında. Çünkü aa, gerçekten de ondaki bu kontrol merakını bırakmaya değecek kadar sevgi, ilgi, mutluluk, aşk vadeden kişi sensin. Yani senle var o enerji aranızda. Hani ondan onun umursamaz tavırları ona zarar veriyor. Başkalarına yaptığında bu tavırları ondan zarar görmüyor. Hoşuna gidiyor ama sana yapınca ters tepiyor bence. Bence sabretmen gerekiyor. Resmen sabır meleği çıktı. Onun böyle sana enerjisel boyuttan çok yoğun e, enerji göndermesi bilerek yine kontrol merakının devam ettiğini gösteriyor ama bu düzelebilir. Kiminizinki düzelecek yani. Aranızdaki bu güçlü enerjisel bağın tekrardan kurulabilmesi ve senin bu aldığın mesajın hatırına daha mutlu bir beklenti içinde olmanı tavsiye ederim. Huzura dönüştürmelisin. Eskisiyle şu anki enerji bir değil. O yüzden eskiden dinlediğin şarkıları dinleyip eski ağlamaklı modlara düşmemeni tavsiye ederim. Çünkü senin de dengen bozulursa bu sefer döngüleriniz denkleşmez ve yine çok sessizlikte ve karmaşa dolu şeyler yaşayabilirsiniz. Hayal kırıklığı olabilir. Kararsız olduğun için seçenekler içerisinde kalıyorsun. Beni seviyor mu, sevmiyor mu, dönecek mi, dönmeyecek mi? Onunla olmam doğru olacak mı, olmayacak mı?
Çok stres oluyorsun yani endişen tetiklenmiş, anksiyeten tetiklenmiş. Ya eskisini unutamadıysa ya başkası varsa hayatında ya başkasıyla hala döngüsü devam ediyorsa şu an ayrı olsalar bile yeniden barışırlar mı? Ha barıştılar ha barışacaklar. Triplerine falan giriyorsun gibi. Şeytan ve Asa Kraliçesi çıktı. Em, burada yersiz bir endişe yaşadığını görüyorum. Çünkü onunla olan aranızdaki bağın ne kadar eşsiz ve güçlü olduğunu bir tek sen bilebilirsin. Sen ve o. 16-16'yı gördüm. Yani bu yaşanan şeylerin boşa yaşandığını düşünmen ya da onun seni sevdiğinden daha fazla başkasını sevebileceğini düşünmen tamamen şeytanın oyunu. Kendi gücünün bir farkında olman gerekiyor. Evet, şu an için mesajlar böyle. Yarın gene bakarız. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.